Çözüyorum TikTok'ta. Ama vallahi almak istemiyorum, yemin ederim korkuyorum. Buketi al diyen var mı aranızda yayına? Şiar Çakrak hoş geldin. Bu arada arkadaşlar hediye gönderen tüm destekçilerimizi takip edelim. Lütfen takip edelim. Çünkü onlar bize emek veriyor, hediye gönderiyor. Siz de onları takip ederek buna karşılık verelim arkadaşlar. Al diyen var. Murat Uğur Güngör, teşekkür ederim. Herkes al diyor ya. Ne yapacağım ben ya? Vallahi korkuyorum. Alsam mı almasam mı? Alsam mı? Haşim teşekkür ederim. Uf. Bakın arkadaşlar tek yaşıyorum. Yemin ediyorum korkuyorum diyorum size. Bekleyin bir su alıp geleyim bari. Su içeyim geleyim. Şu suyumu alıp geleyim çünkü çok korkacağız. Uf, arkadaşlar şimdiden çok gerginim. Vallahi şimdiden çok gerginim ya. 9.30 9.40 gibi buketi alacağım yayına. Al diyenler, alma diyenler. Murat hoş geldin Murat. Ya şimdiden korkuyorum ben arkadaşlar. Al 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 al. Tamam arkadaşlar saat 9.30 olunca söyleyin bana, tamam mı? 9.40 falan olduğu zaman Buket yayın açacak o saatte tam. Alacağım sonra. Of, şimdiden gerginim ya. Valla ben çok korkuyorum arkadaşlar ondan. Yemin ederim sizin hatırınız olmasa, size böyle söz vermesem, alacağım alacağım demesem yemin ederim almam yayını. Ama durun bakalım. Onun sorununu bir çözelim. Neymiş sorunu? Bekir Soy teşekkür ederim. Evet, bizim şarkımızla yayına başlayalım. Bekir Soy teşekkür ederim. Buket yayında değil, daha açacak arkadaşlar. 9.30'da açacağını söyledi bana. Mesajlaştık. Müziği kapat diyenler, müzikten korkan var mı? Kadir, Bekir Soy teşekkür ederim. Hala sıralamada giremedik ya. Şuraya bir para yağmuru gelse sıralamaya gireceğiz. Bakın daha sıralama çıkmadı. Nerede bizim güzel destekçilerimiz? Nerede bunlar? Neredeler? Müzikten korkuyorsunuz. Tamam ama bu bir korku yayını arkadaşlar. White, Kadir, güzel hediyeler. Bekir Soy teşekkür ederim. Şuraya bir para yağmuru gelse direkt sıralamada çıkacağız ama çıkamadık henüz. Neyse arkadaşlar, gözümde neden siyah değil? Çünkü şu an troll yapmıyorum kimseye ama buketi canlıya alacağım. Daha kötü, siyah olmasından daha kötü. Vallahi daha kötü. Korkacağız arkadaşlar bu yayında. Saat 9.30'da buketi alıyorum. 9.30 9.40 gibi. Allah. Beyaz adam teşekkür ederim. Bu arada herkes hoş geldi. Hoş geldiniz.
Arkada biri var. Ya şu trolü yapmayın artık. Arkada kimse yok ya. Uf arkadaşlar ya. Benim hiç buketi alasım yok ya. Yemin ederim o kız beni çok korkutuyor ya. Evde de tekim biliyor musunuz şimdi? Uf. Alsak mı arkadaşlar? 9.30'da 9.40'da. Ahmet Kemal Şahin hoş geldin. Üf ya bak içim daraldı şimdi. Yemin ederim etkileniyorum artık yani. Ama vallahi sizin için alacağım, tamam. Maksat siz istiyorsanız eğer. Biliyorsunuz benim takipçilerimden daha değerli bildiğim bir şey yoktur. Bu arada dostlar, bana açılan tüm fan sayfalarını son bir haftadır deli gibi takip ediyorum. Araz abim gelmiş. Hoş gelmiş Araz abim. Teşekkür ederim TikTok Talent için. Araz abi şuraya bir para yağmuru gönderirsen sıralamada çıkacağız. Bakın sıralamaya bile çıkamadık abi daha. Puh yani bize. Biz bu muyduk be? Biz bu muyduk? Uğursuz şeref resmi. Uğur şeref resmi. Pardon, uğursuz şerefsiz dedim. <laughs> Yanlışlıkla. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bana açılan şunu söyleyeyim öncelikle. Araz abimden bir Araz Bey para yağmuru. Evet, sıralamaya girdik. Sonunda girdik yani. Arkadaşlar bize destek gönderen tüm destekçilerimizi siz de takip edin. Onlar bize destek verirken siz de onlara takipçi anlamında destek olursanız beni sevindirirsiniz. Sizi çok seviyorum. Son bir haftadır bana açılan tüm fan sayfalarını takip ediyorum. Takip ettiklerime bakarsanız görürsünüz. Bak ha, Meriç'in maymunu diye bir hesap fark et yazmış mesela. Takip ediyorum hemen. Arkadaşlar hiçbirinizin verdiği emeğe karşılıksız bırakmak istemiyorum. Çünkü benim için gerçekten çok değerlisiniz. Siz benim ailemsiniz. O yüzden açtığınız fan sayfaları varsa bir şekilde kendinizi fark ettirin bana. Ben de sizi takip edeyim. Evet, buketi alacağız arkadaşlar 9.40'da. Size söz vermiştim dünden. Buketle yayın yapacağız diye. Ama ben şimdiden korkuyorum ya. Arkadaşlar almasak olur mu? Yemin ediyorum o kız beni çok korkutuyor. İçine cin kaçmış onun. Kadir teşekkürler.
Yayını izleyip beni takip etmeyen var mı? Eğer yayını izleyip beni takip etmeyen varsa harbi gönül koyarım. Herkes şimdi beni bir kere takip etsin. Haydi bakalım. Herkes beni takip etsin. Herkes beni takip etsin. Takip, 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 takip. Birazdan takip edenler arasından 10 kişiye geri takip yapacağım. Telefonu aldım elime şu an. Hemen takip edenler arasından 10 kişiye geri takip yapıyorum. Başladım şu an. Evet arkadaşlar, herkes takip etsin. Herkes takip etsin. Kim attı onu? Yunus'tan bir konfeti. Bir konfeti daha. Yunus Kral hoş geldin. Arkadaşlar bize hediye gönderen tüm destekçileri lütfen takip edin. Bir konfeti daha Yunus'tan. En iyi kaça çıktık? 69 oldu. Bakalım 64'teyiz. Dakika sonra yayındayım.
Aşk bambaşka. Aşkta engel tanımayan herkes
Arkadaşlar yayın geldi mi? Yayın geldi mi? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Sesim var mı sesim? Geldi mi sesim? Ha, Buket aradı beni. Yunus teşekkür ederim konfeti için arkadaşlar. Yunus'u takip edin lütfen. Yunus'u takip edenler arasından ben de takip edeceğim. Yayınımızın tüm destekçilerini takip edin. Beni aradı, diyor ki 10 dakika sonra yayındayım dedi. Bana kapattı sonra. Altıma sıçtım. Yemin ediyorum çok korktum. Sesi bile beni korkutuyor. Arkadaşlar siz beni yaktınız valla. 10 dakika sonra Buket'i yayına alacağım. Beren Karslıoğlu hoş geldin. Beren bir para yağmuruyla başla buraya. Sıralamamız yükselsin. 58'deyiz. Evet. Şarkımızı da açalım. Arkadaşlar almasak olur mu ya Buket'i? Ben bak belki inanmıyorsunuz ama evde tekim ve aşırı korkuyorum. Aşırı korkuyorum. Tam 10 dakika sonra alacağım onu. Beni aradı, diyor işte tam 10 dakika sonra yayındayım. Yayına al beni. Ama almasak olur mu dedim şu an. Şu an başladım arkadaşlar. Geri takibe. Evet, takip edenler arasında hemen geri takip yapıyorum. Diğer telefonumdan. Yunus konfeti için sağ ol kardeşim.
Evet arkadaşlar, takip etmeyen herkes takip etsin. Meltem Yıldız teşekkür ederim. Beren Karslıoğlu bir ayıcık. Teşekkür ederim Berencim. Can bir tanesi sensin. Ama 54. sıradayız. Bize bu yakışmıyor ya. Bünyamin Akbaba teşekkür ederim. Arkadaşlar birazdan alacağım. Herkes toplandı mı? Birazdan yayın açacak Buket. Allah Allah, korku başlıyor. White biri daha konfeti yolladı. Kim o? Kaçırdım. İsmi ne? İsmi Örümcek Ağı var ismi. Shinebaum. Beril Sosyal mi? Teşekkür ederim. Bünyamin Akbaba teşekkür ederim. Alacağım arkadaşlar birazdan. Bir durun sohbet edelim biraz. Aa, açacak birazdan. Daha kız yayını açmadı. Açmasını bekliyoruz. Biraz önce Melisa'dan bir asa teşekkür ederim. Bu arada yayına hediye gönderen tüm destekçilerimizi lütfen takip edin arkadaşlar. Onlar bize emek veriyor. Biz de onların emeklerini karşılıksız bırakmayalım. Bize yakışan böylesi olur. Başka birini al. Hayır arkadaşlar, bugün sizin isteğinizle Buket'i alacağım. Bakın ben istemiyorum. Niye? Çünkü burada ben korkuyorum. Evde tek başımayım. Beni korkutuyor burada karşı karşıya. Ama sizin için alacağım. Söz. Birazdan. Açacak birazdan.
Welcome to our freak show. Come meet my monster. Oh, such a fine collection.
Öncelikle şunu söylüyorum. Korkan varsa ve etkilenecek olanlar lütfen yayından şimdiden çıksın. Çünkü Buket gerçekten korkunç hareketler yapabilir. Ve bundan ben dahil etkileniyorsam sizi düşünemiyorum. Lütfen bu konuda hassas olan insanlar, bakın sonra söylemedi demeyin. Bak hani bunlar kayda alınsın. Bunu kayda alın. Bu konuda hassas olan insanlar lütfen yayından çıksın. Çünkü izleyeceğiniz şeyler, tamam büyük bir kesim izlemek istiyor olabilir ama korkabilecek bir kesim de var. Lütfen korkacağını düşünenler şimdiden çıksın arkadaşlar. Benim bunu söylemek benim görevim. Uf, ben bile geriliyorum vallahi, korkutuyor beni ya o kız. Dün gece ne oldu? Arkadaşlar dün gece kötü şeyler oldu. Dün... Neyse. Susmalıyım. Söylememeliyim bunu. Söylememeliyim. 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 Gerçek olur yoksa gerçek olur. Gerçek olur. Gerçek olur. Hayır gerçek olur. Ahmet Yavuz teşekkür ederim. Aşık teşekkür ederim hediye için. Ahmet Yavuz teşekkürler. Bu arada hediye gönderen tüm destekçilerimizi takip edin arkadaşlar.
Yayın açtı mı Buket? Açmamış daha. Açmasını bekliyorum. Açsın, alacağım diyorum. Alacağız zaten arkadaşlar. 5-10 dakikaya alır. 5-10 dakikaya açmazsa ben telefonla arayacağım şimdi onu. Diyeceğim canlı yayını aç. Ben açtım. Seni hemen alayım. İzleyiciler bekliyor diyeceğim. Yunus'tan para yağmuru geldi ulan. 46. sıraya Yunus ya. Teşekkür ederim kardeşim. Ellerini dert görmesin. Arkadaşlar Yunus'u takip edin. Yunus bize güzel hediyeler attı. Yunus ben de takip edeyim kardeşim seni. Sensiz her şey boş demiş. Hediye gönderen abimiz, teşekkürler. Arkadaşlar hatta bekleyin, ben bir Buket'i arayayım geleyim. Tamam mı? Kimse çıkmasın canlı yayından. Buket'i canlı yayını açtıracağım arayıp. Tamam mı? Kimse çıkmasın. Zaten hani Buket'i arayayım diye. Geldim arkadaşlar, geldim. Buket'i aradım da canlı yayını açması için açacak birazdan. Biliyorum donduğunu. Buket'i aramak için bir aşağıya aldım yayını. Geri geldim. Evet arkadaşlar. Vallahi ben şimdiden korkuyorum. 6 dakikaya Buket açacak. Allah! <laughs> Allah! Ne diyor? Diyor ki bak böyle konuşuyor benimle. Telefonda. 6 dakikaya yayındayım falan böyle konuşuyor. Değişik değişik konuşuyor. Algül Aşık teşekkür ederim hediye için. Niye kapattın? Kapatmadım. Buket'i aradım kapatıp.
Yapılan eleştirilerden etkileniyor.
Aşık Mert teşekkür ederim. İyi misin? İyiyim. Yaşasın korku yayını demiş. Aa, seviyor musunuz korku yayınlarını arkadaşlar? Korku yayınlarını kaçırmayan var mı? Kalıcı yayıncıların hepsi kendini aşağıda belli etsin. MFC'nin gücünü bir kez daha görelim. Sonra da Buket'i canlı yayına alalım. Aa, çok korkuyorum. Aa! Aa! Ahmet Yavuz teşekkürler.
Yok kaçırıyorum abi demiş. Püf, sana o zaman. Ben burada yayın yapıyorum. Sen kaçırıyorsan bizden değilsin. Bak ben sana söylüyorum. Kaçırmayacaksın hiçbir yayını. Çünkü sen yoksan bir kişi eksiyiz. Sen bizim ailemizdensin. Hiçbir yayını kaçırma. Sana diyorum. Kim yazdığını görmedim ismini ama kaçıran herkese söylüyorum. <laughs> Bu şarkı olmadı. Bizim korku şarkılarımıza dönelim arkadaşlar. Uf, arkadaşlar Buket açar açmaz söyleyin bana, hemen alacağım yayına. 5-6 dakika sonra açmış olması gerekiyor. Aa bu ne ya? Sipariş vermiştim sanırım. Bir dakika bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Evet. Arkadaşlar bir dakikaya geliyorum. Evin kapısının anahtarı nerede lan? Evet arkadaşlar geldim. Buradayım. Geldim ve buradayım. Buket açtı mı canlı yayını? Açtı mı? Açmamış daha ya. Açmadı ya. Abi Buket yayın açtı diyor. Hayır açmadı arkadaşlar. Bende gözükmüyor, nasıl açtı? Vallahi gözükmüyor bende. Açtı mı? Ya troll yapmayın ya. Açtı mı açmadı mı? Bak beni trollüyorsunuz şu an. Bu arada dostlar, yayınımıza hediye gönderen tüm destekçilerimizi takip edin. Açmadı değil mi? Beni trollüyorsunuz ya. Vallahi harbi gönül koyuyorum size.
<clears throat> Arkadaşlar çok gerginim. Esra'dan bir para yağmuru geldi. Esra hoş geldin. Evet, destekçilerimizi takip edelim lütfen. Arkadaşlar bu yayın bomba olacak. Ben size bir şey diyeyim mi? Bu yayın bomba olacak. Biraz sonra açsın Buketle. Arkadaşlar almasak olur mu? Almayalım, bakın bak sizin için kabul ettim almayı. Bak vallahi korkuyorum. Evde tek başımayım. Korkuyorum ya. Esra'dan TikTok talent. Teşekkür ederim Esra. Esra çok korkuyorum. Çok korkunç bir karıyı alacağız biraz sonra canlı yayına. Of vallahi çok gerginim ya. Midem bulandı gerginlikten. Tamam alacağım, açmasını bekliyorum. Tamam tamam alacağım ya. Alacağım ya. Alacağım, sizi mi kıracağım ya. Alacağım ulan. Alıyorum. Beni fark etten bir ayıcık fark ettim ama takip edemedim. Hızlıca geçti. Kusura bakma. Kusura bakma lütfen. Kusura bakma lütfen. Kusura bakma. Kusura bakma lütfen. Lütfen kusura bakma. Tamam alacağım, açma. Ahmet Yavuz'dan bir asa geldi. Ahmet Yavuz. Arkadaşlar hediye gönderen tüm destekçilerimizi takip edelim. Onlar bizim yayınlarımıza emek veriyorlar. Biz de onların hediyelerine teşekkür amaçlı onları takip edelim lütfen. Beni kırmayın.
Твои убеждения. Больше людей своим блеклым лицом не волнует твои возмущения. Дикие псины боятся меня и огня, и несовпадения. Сижу и другим за мраморный пол, скаля зубы на день в отражении.
Korku seansı başlıyor. Açmış. Arkadaşlar almayalım. Ne olur almayalım. Vallahi altıma yapacağım bak. Korkudan altıma yapacağım. Korkudan. Bismillah, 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 bismillah. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Çok gerildim.
Alalım mı? Tamam. Diğer telefonumu alıp geliyorum, sonra yayını alacağım. Bekleyin, yayın açmış. Allah'ım ya. Buketi almadan önce arkadaşlar. Tamam, bir dakika sonra hemen yayını alıyorum. Ben de gördüm Buket canlı açmış. Buketi canlı yayını açmadan önce herkesten kısa bir isteğim olacak. Şimdi beni takip etmeyen ve yayını seyreden herkes lütfen yayına girip beni takip etsin. Ben de sizlere geri takip yapacağım. Sonra hemen Buketi canlıya alıyorum, bakın. 1, 2, 3, 4. Girdim. Yeniledim. 1, 2, 3, 4, 5. Herkes takip etsin. Sonra Buket yayında arkadaşlar. Allah ya, biz gene bir bok yedik. Buketi alacağız. Korkacağız gene, Allah kahretsin. Evet bakın, beni şu an anlık takip eden herkesi takip ediyorum. Herkes girsin lütfen, takip etsin. Takip etmeyen varsa size her gün emek verip bir yayın açıyorum. Bakın girdim, takip ettim, hop çıktım. Girdim, takip ettim, hop çıktım. Fan sayfama denk geldim. Lütfen takip etmeyen herkes girip takip etsin. Geri takip yapıyorum hepinize, hepinize, hepinize.
Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Taşın arkasında mı?